Arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Nisan Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu akşam da 3 bilanço açıklandı arkadaşlar. Bu bilançolara ait rakamları da sizlerle paylaşacağım. Bugün BIST 100 endeksindeki işlem hacmi 100 milyar TL oldu. Endeks günü %1.9 yükselişte 9490.90 puandan kapanış yaptı. Bugün BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri yüklü alım yaptılar borsamızda arkadaşlar ve BOFA en çok net alım yapan kurum oldu. Bank of America müşterileri bugün 6 milyar 380 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden bugün nette en fazla alınan hisselerde Akbank birinci sıradaydı. Akbank hissesinde net alış 1 milyar 791 milyon TL. Aselsan net alışlarda ikinci sırada. Aselsan hissesinde net alış 599 milyon 714 bin TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış 551 milyon TL. BİM Birleşik Mağazalar'da 522 milyon 576 bin TL. Türkiye İş Bankası hissesinde net alış 432 milyon TL olmuş arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerinde Simpaş Gayrimenkul'ün kayıtlı sermaye tavanının artırılması ile ilgili bugün SPK'ya başvuru yapıldı. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 4 milyar, yeni kayıtlı sermaye tavanı 20 milyar olacak. Burada 16 milyar TL %400 oranında şirket sermaye tavanını artıracak ve SPK'ya da bugün başvuru yapmışlar. Sasa Polyester'in kar payı dağıtım haberi var. Sasa Polyester kar payı dağıtımı yapmayacak arkadaşlar. Burada şirketimizin 24 Nisan 2025 tarihinde yapılan olağan genel kurul toplantısında görüşülerek onaylanmış. Mavi Giyim'in kar payı dağıtım haberi var. Mavi Giyim hisse başına nette 0.99 TL nette kar payı dağıtımı yapacak arkadaşlar. Ödeme tarihi yani hesaplara yatacağı tarih 28 Mayıs 2025. Burada nakden gerçekleştirecek kar dağıtımına 26 Mayıs 2025 tarihinden itibaren başlanması hususlarının şirketimizin olağan genel kurulu toplantısında pay sahiplerimizin onayına sunulmasına karar verilmiş. Mavi Giyim toplamda nette 791,5 milyon TL net kar payı dağıtımı yapacak arkadaşlar. Yükselen Çelik'in sermaye tavanı artırım haberi var. Yükselen Çelik'in sermaye tavanı 600 milyondan 2,5 milyara çıktı. SPK başvuruyu 31 Aralık 2024'te onaylamıştı.
Bugün de Sicil Gazetesi'nde bu yayınlanmış arkadaşlar. Yükselen Çelik'in sermaye tavanı 600 milyondan 2,5 milyar TL'ye çıktı. Hareket Proje'nin yeni iş ilişkisi haberi var. Burada açıklama şöyle: şirketimiz Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da inşa edilmekte olan dünyanın en büyük tema parkı projesi içindeki Formula 1 pisti projesine ait çelik yapı elemanlarının fabrikadan proje sahasına taşınması hizmeti konusunda sözleşme imzalamıştır. Söz konusu proje bir ayda tamamlanacak olup imzalanan sözleşmenin toplam bedeli 2,5 milyon dolarmış. İnfo Yatırım Menkul Değerler AŞ'nin sermaye tavanı artırım haberi var. Burada da tescil edilmiş arkadaşlar. İnfo Yatırım'ın mevcut kayıtlı sermaye tavanı 1 milyardan 8 milyara çıkmış. %700 oranında sermaye tavanını İnfo Yatırım artırmış. Burada olağan genel kurulda kabul edilmiş ve 22.04.2025 tarihinde de tescil edilmiş. Astor Enerji'nin bir ihale haberi var. Burada TH ihalesi, rakam burada büyük arkadaşlar. İhale bedeli 5 milyar 745 milyon TL. Burada açıklama şöyle: şirketimiz Türkiye Elektrik İletim AŞ Genel Müdürlüğü TH Merkez tarafından 9 Nisan 2025 tarihinde düzenlenen güç transformatörü, ototransformatörü ve şönt reaktörü konulu 3 ayrı ihalede burada toplamda 3 milyar 40 milyon 480 bin TL olan işlerin şirketimiz uhdesinde kaldığına dair kesinleşen ihale kararı 22 Nisan 2025 tarihinde şirketimize tebliğ edilmiştir. Sözleşme sürecine ilişkin gelişmeler yatırımcılarımız ile paylaşılacaktır denmiş arkadaşlar. Toplamda 3 milyar 40 milyon TL işler şirketin uhdesinde kalmış. Diğer haber Akfen İnşaat'ın bir ihale haberi var. Burada Hırvatistan Zagreb Sağlık Merkezi tesisinin tam yenileme işleri ihalesi hakkında. Açıklamada şöyle: şirketimizin 27 Ocak 2025 tarihli kap açıklamasında şirketimiz yönetim kurulu burada ihale büyüklüğü 12 milyon avro, yaklaşık 457 milyon TL olarak ilan edilen Hırvatistan Zagreb Sağlık Merkezi tesisinin tam yenileme işleri konulu ihaleye katılım sağlamasına karar verildiği, burada ihaleye teklif verilecek son tarihlerde revize edilmiş arkadaşlar. Burada bu defa yine idareden kaynaklı olmak üzere söz konusu ihaleye teklif verilebilecek son tarih 9 Mayıs 2025 olarak güncellenmiş olup şirketimiz tarafından anılan ihaleye verilecek teklif takiben de teklif tarihi, tutarı ve kesinleşen diğer hususlara ilişkin ayrıca kap açıklaması yapılacakmış. Türk İlac'ın sermaye tavanı artırım haberi var. Türk İlaç'ta SPK'ya bugün başvuru yapmışlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 315 milyon TL, yeni kayıtlı sermaye tavanı 1 milyar 375 milyon TL olacak.
SPK'ya bugün başvuru yapılmış. TAV Havalimanları finansallarını açıkladı. TAV rekor bilanço açıkladı ama burada kar rakamı değil arkadaşlar. Rekor bir zarar var ama bilançosunda birçok rakam TAV'da rekor. Burada 1 milyar 738 milyon TL birinci çeyrekte TAV Havalimanları net zarar açıkladı. 2024 birinci çeyrekteki TAV'ın net karı 298 milyondu. Burada esas faaliyet karı 2 milyar 160 milyon TL oldu. 2024 birinci çeyrekteki esas faaliyet karı 1 milyar 849 milyondu. Burada finansman gideri kısmında 2.4 milyarlık bir finansman gideri var. TAV Havalimanları bir önceki bilançoda net zarar açıklamıştı arkadaşlar. Önce çeyreklik kar rakamlarını sizlerle bir paylaşayım. 2025 birinci çeyrekte TAV'ın net zararı 1 milyar 738 milyon TL oldu. 2024 dördüncü çeyrekte TAV'ın net zararı 68.6 milyondu. Üçüncü çeyrekteki net karı 3.8 milyar. İkinci çeyrekteki net karı 2.5 milyar. Birinci çeyrekteki net karı 298 milyon. 2023 dördüncü çeyrekte de TAV'ın net karı 2 milyar 159 milyon TL idi. TAV'ın ödenmiş sermayesi 363 milyon. Bu bilançoda 1.7 milyar net zarar var. Bu çeyreklik bazda TAV'ın bugüne kadar açıklamış olduğu en yüksek net zarar rakamı oldu. Son 4 bilançoya baktığımızda son bir yılda 4,5 milyar TAV'ın net karı var. 2024 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki net karı 8.7 milyardı. Yani yıllık bazda baktığımızda bir önceki yıla göre %48 net karında bir düşüş var. TAV'ın net borcu da rekor seviyeye ulaşmış. Bu zamana kadarki en yüksek net borç seviyesinde 57 milyar 820 milyon net borcu var TAV'ın. Burada net borcun yıllık son bir yıllık net karı oranı 12 katı arkadaşlar. Son bir yıllık net karın 12.8 katı net borcu var. Ama yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK de rekor arkadaşlar. Bu zamana kadarki en yüksek yıllıkta FAVÖK üretmiş. 17 milyar 467 milyon yıllıkta FAVÖK üretmiş. Net borcun FAVÖK oranı 3.3. 4'ün altında borçluluğu yani FAVÖK'üne kıyasla çok çok fazla değil arkadaşlar. Borcu artmış ama FAVÖK'ü iyi olduğu için borçluluk seviyesi üst sınır diyebileceğimiz 4'e biraz yakın ama şirketin kazancı borcuna göre iyi gözüküyor arkadaşlar. Yine burada öz kaynakları rekor seviyeye ulaşmış. Bu zamana kadarki en yüksek öz kaynak seviyesine ulaşmış. 2025 birinci çeyrek sonu itibariyle TAV'ın öz kaynakları 62 milyar 919 milyon TL oldu. Bu öz kaynağa göre bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %17.219 oldu arkadaşlar. Ve son bir yıldaki öz kaynak artışı da oldukça iyi. 12.8 milyar son bir yılda öz kaynaklarını TAV artırmış. Yani %25 yıllık bazda öz kaynağını artırmış.
Hasılat tarafı da rekor arkadaşlar. Bu zamana kadarki yıllıkta en yüksek hasılatına ulaşmış. Son bir yıldaki hasılatı 62 milyar 867 milyon olmuş. Son bir yılda hasılatında 22.7 milyar artış olmuş. Hasılat tarafı da rekor. Güncel hisse fiyatı 229 TL. FK'sı yani fiyat kazanç oranı 18.4. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.32. Şirketin piyasa değeri 83 milyar. Defter değeri ise 62.9 milyar. Yani piyasa değeri defter değerinin 20 milyar üstünde ama son bir yıldaki defter değeri artışı oldukça iyi. 12.8 milyar bir defter değeri artışı var. Yani PDDD oranını bu defter değeri artışıyla güzel bir şekilde eritebiliyor. 1.32'ye düşürmüş. Burada sadece borçluluğu biraz fazla ve tabii ki zarar açıklamış TAV. Yine şirket haberlerinde Ebebek'in finansallarını açıklayacağı tarih paylaşıldı. Ebebek finansallarını 30 Nisan 2025 tarihinde KAP'ta açıklamayı planlıyor. Bugün yine Afyon Çimento'nun finansalları açıklandı. Afyon Çimento'da 2025 birinci çeyrekte 88 milyon 167 bin TL net kar açıkladı. 2024 birinci çeyrekte Afyon Çimento'nun net karı 8 milyon 980 bin TL idi. Esas faaliyet karı 2025 birinci çeyrekte 139 milyon TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 50.9 milyondu. Yine bugün Altınay Savunma finansallarını açıkladı ama Altınay Savunma 2024 finansallarını açıkladı. 2024 yılında 304 milyon Altınay Savunma'nın net karı var. 2023'teki net karı 484 milyondu. Esas faaliyet karı 2024'te 551 milyon. Esas faaliyet karı 2023'te 553 milyonmuş. Yani 2025 birinci çeyrekte iki bilanço açıklandı. 2024 yılına ait de Altınay Savunma'nın finansalları açıklandı arkadaşlar. Şirketlere ait bu rakamları, bu bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.